Merhaba hocam, ben Kaan Yıldız. Tatilim adında bir site oluşturduk. Ben gereksinimleri tanıtacağım buradan. Benim ilk gereksinimim üye ol. Üye olmak için öncelikle kayıt olmamız lazım. Kaan 4 kullanıcı adıyla bir üye oluyorum. E, şifremizi belirleyelim. Üye oldum. Benim gereksinimim oydu. Öncelikle işlemlerimizi yapmak için kayıt olmam lazım. Giriş yapmam lazım. Giriş yaptım. Giriş yaptığım tüm bilgiler MongoDB'nin veri tabanında bulunmakta. MongoDB'ye giriş yapalım. Connect dedikten sonra user kısmında Kaan4 adındaki kullanıcının bütün bilgileri bu veri tabanında gözükmekte. Benim ikinci gereksinimim fiyat aralığına göre filtrelemem. Burada oteller gözükmektedir. Oteller kısmında detayları gör dedikten sonra burada da oteller var. Detayları gör dedikten sonra aynı şekilde otellerin fotoğrafları gözüküyor. Burada seçtiğimiz otelin, e, kalmak istediğimiz otelin mesela 1100 lirayla 2500 lira arasında dedikten sonra 1100 lira ile 2500 lira arasındaki otelleri filtrelemekte. Örneğin 3800 ile 1900 lira otelleri burada filtrelemekte. Benim üçüncü gereksinimim de kalınan odaya puan verebilmem. Oteller kısmına gelip detaylar dedikten sonra burada rezervasyon yapıp yorum yapabiliyoruz. Yorum yapma yerinde otele puan verip aynı şekilde çok iyi deyip yorum yapabilirim. Burada aynı şekilde yaptığım yorumu silebiliyorum. Burada otellerin bilgileri gözükmekte zaten. E, benim öbür gereksinimim kampanya eklemek. Kampanya eklemek admin paneli kısmından yapılıyor. Şurada kampanyalar kısmına geldikten sonra burada kampanya sil, kampanya ekle ve kampanya düzenleme diye 3 tane gereksinimim bulunmakta. Kampanya düzenleye bastığımız zaman buradaki kampanyaları düzenleyebiliriz. Aynı şekilde kampanya sile bastığım zaman herhangi bir kampanyayı silebilirim. O kampanya gitti. Bunu da silebilirim.
Yeni bir kampanya oluşturmak için de yeni kampanya ekle butonuna basıp burada kampanya başlığı var. Kaan bedava açıklaması bedava indirimi 100, başlangıç tarihi 16 Temmuz 27 Temmuz. Görsel eklemek için örneğin şuradan bir resmin adresini kopyaladıktan sonra siteye attığımız zaman aynı şekilde burada yeni bir kampanya eklemiş oluyoruz. Kampanyaları düzenleyip aynı şekilde silebiliyoruz. Benim gereksinimlerim bu kadar. Teşekkür ederim.